Kız sen hala ağlıyor musun? Ha? Babalar kızlarını hem döver hem sever. Kalk haydi kalk.
Babam ablama ilk defa vurdu ana. Bırak da az üzülsün.
Çünkü o da ilk defa hak etti. Mercan sen akıllı uslu bir kızdın. Bu Tahir senin kanına girdi, kanına.
Tahir'le alakası yok.
Ya nasıl yok? Gittin babanı sattın da. Niçin? Tahir için.
Babamın ettiği kötülük için.
Onları sağ ettiğine. Sus sus şimdi ben de vallahi dalacağım saçlarına. Hak ettin sen bu tokatı, akıllan. Babanın sözüne lafına karşı gelme. Benden sana söylemesi. Haydi. Miskin miskin durma karşımda. Sanki dünyanın sonu geldi da. Yediğim bir tokat.
Abla, sen bakma anama. Ama sanki biraz haklılar kızmakta.
Ne?
Yok, tokat için demiyorum, tokat için der miyim hiç? Ama keşke demeyeydin Tahir'e babama. Hadi sen de toparlan artık. Hayırdır Naciye abla? Acaba yine neler...
Bir dur. Eve gireyim, o zaman sokarsın lafını. Çekil.
Kız kim geldi?
Benim ben. Ey gidi neler olmuş Türkan.
Naciye az Üsküdar'da. Bütün köyü ayağa kaldırdın.
Köyü ben kaldırmadım. Saniye kaldırdı.
Kız yine ne oldu?
Bu Saniye az deli kara değilmiş Türkan. Gitmiş hocanın evine de o karayı vurmuş çekmiş aşağı.
Nasıl yani? Baya baya dövmüş mü?
Hem de ne? Tutmuş saçından sokak sokak dolaştırmış. Sen benim oğlumun aklını çeldin yosma diye ver etmiş kuyusu.
Daha da beter olsunlar inşallah. O Osman Hoca da nasıl bir karıya evini açtığını görsün.
O kız da bunu hak etmiştir değil mi ana?
Ne diyor kız bu?
Kumasını savunuyor sanırım.
Bir hocaya daha mı götürsek ki? İyice bir haller oldu buna.
Ablam.
Tahir bu yüzden nefesi seviyor işte. Ben bir tokada dayanamadım. O kız yıllarca dayağa dayanmış.
Abla bilmeriz ki dayandı mı yalan mı söylüyor?
Saniye teyzenin saçından sürükledi, o da mı yalan? Tahir haklı. Haklı. Ben olsam ben de onun gibisini severdim. Böyle benim gibi pısırını değil.
Nefes, siz konuşun, ben içerideyim.
Hayırlı olsun yeni işin. Ya kusuruma kalma, elim boş geldim.
Teşekkür ederim. Neden? Neden oğlumu verdin?
Demedi mi kimse sana?
Biz bu konuları konuşmuyoruz. Sen Tahir'in abisisin. Asiye ablamın kocasısın. Canlarısın. Benle seni konuşmak olmaz. Sormadım.
Sen çok hakikatli kızsın bacım.
Ama yine oğlumdan ayırdın beni. Ben çocuğum için Vedat'la evlenirim. Siz de bizden kurtulursunuz diye mi yaptın?
O da var aslında ama asıl sebebi budur.
Ben Vedat Sayar. Karımın abisi ve yakın korumam olan Salih Zorlu'yu karımı ve oğlumu benden kaçırmak istediği için öldürdüm. Yakın mesafeden tek el ateş ettim. Cesedi Beykoz korusuna gömdüm. İşlediğim cinayete dair itirafımdır.
Kusura bakma. Acını hatırlattım. İşte bu itiraf karşılığı verdim oğlunu Vedat'a. Tahir'in kılına zarar gelirse ha bunu polise götüreceğimi bilin.
Tahir. Tahir biliyor mu bu itirafı?
Dün gece öğrendim. Polise götürmedim diye ha bunun çok kızdı bana.
Sakın. Sakın abi. Sakın polise verme. Ben abimi kaybettim zaten. Ben bir de Tahir'i kaybedemem.
Şş, tamam.
Madem Vedat'ı durduran tek şey bu itiraf. Ne olur onu polise verme.
Sakin ol bacım. Vermem. Vermeyeceğim.
Ha şimdi o hergele buraya olaydı. Ulan korumayın beni diye ortalığı birbirine katardı ya.
Beni korumak size mi düştü derdi.
<laughs> Nerede? Deli. Hacım, ben ettim sen etme daha. Büyüklük göster. Affet beni.
Sen benim oğlumu bir canavarın insafına teslim ettin. Seni Allah affetsin abi. Ben affedecek kadar büyük değilim.
Gel bana. Gel bacım gel. Tahir hakkı için. Haydi.
Niye Çivre'ye geldik şimdi?
Gel hele gel. Tahir'in yeri.
Biliyorum.
Biliyorsun tabii. Biliyorsun. Bak şimdi beni iyi dinle Nefes. Tahir, ben Vedat'ın videosunu polise vermeyi reddettiğimde buralardan gitme kararı aldı. Sonra anam seni...
Saçlarımdan sürükleyince.
Ha, işte o fışkıyı yiyince Tahir bizden gitti zaten. Sen affetmiyorsun ya, o da affetmez artık. Ama
Ama
Tahir bizden gitse de ha bu Karadeniz'e bakmadan, onu içine çekmeden yaşayamaz. Tahir Karadeniz gibidir. Ha bu Karadeniz gibi asi, bu Karadeniz gibi dalgalı, durulmaz. Tahir Karadeniz gibi olduğundan Karadeniz'in dalgalarına dayanmayı bilir ama
gurbete direnmeyi bilmez.
Tahir'in bizim yüzümüzden kendine gurbetlik cezası kesmesine izin verme be Nefes.
Kalın mı diyorsun?
Kal derdim da dün anam gördün de onun gibiler senin canını çok sıkacak. Bizim buralarda Tahir Karadeniz, sen de Karadeniz'in yosması. Sen benim bacımsın. Bak denileni diyorum da. Bacım, sen Karadeniz'e sığmazsın. Tahir de Karadeniz'siz yapamaz. Ben ne Tahir'e git diyorum, ne de sana kal.
Tahir'e kal. Bana git dersin.
Bu saatten sonra sen ne dersen o Nefes. Karadeniz yerinde dursun da sen kalır içinde boğulur musun? Kaçıp kurtulur musun? O senin bileceğin iş bacım.
Karadeniz pusludur, bulutlarla yaslıdır. Karadeniz pusludur, bulutlarla yaslıdır. Denizin çocukları hem asi hem mavidir.
Denizin çocukları hem asi hem mavi. Karadeniz karasın, boyuna dalgalanasın. Ayrı koyma kimseyi, seven seveni alsın. Ayrı koyma kimseyi, seven seveni alsın. Karadeniz aşkına gülüm döndüm şaşkına. Karadeniz aşkına gülüm döndüm şaşkına. Koy ben boğulsaydım bir damla gözyaşına. Ayrıldım sevduğumden, otur da derdine yan.
Cemal Reis.
Oh!
Daha deviredin tekneler geliyor. Hazırlan, şunlara mallarını verelim.
Ula biz de olduk hepten kaçakçı ya. Cemil bir, biz iki. İndir boşalt, indir boşalt. Bu nedir?
Ağır geldiyse ben ederim ihtiyar.
İhtiyar senin ağabeyindi.
Mustafa Kaleli'ye parasını verdik. Silahları da Cemil Dağ devirene geri verelim, bu iş bitsin. Haydi.
Uşaklar! Gelin bakayım. Haydi.